İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan selamlar, sevgiler. Evet, dün gece Eyüpspor Başakşehir deplasmanındaki, tabi İstanbul içi deplasman demek ne kadar doğru o da tartışılır. Bir puanı aldı. Gayet iyi bir puan. Her zaman söylüyorum, bu ligde puan puandır. Ama öp Felipe'nin elinde demekte fayda var. Gerçekten Eyüpspor yönetimini kutluyorum. Çok iyi bir kaleci transfer etmişler. Yani bugün Süper Lig'de üç tane kaleci saysan ilk üçün içine Felipe'yi mutlaka koyarsın. O oyundaki rahatlığı, pas isabet oranının yüksekliği ve kaledeki dikkati fark yaratıyor gerçekten. Felipe de dün akşam Başakşehir karşısında fark yaratan oyuncuların başında geliyordu. Bu da Eyüpspor'un geçiş sürecinde çok önemli katkı verecek bir kaleciyle oynamasının avantajını yaşayacak anlamına geliyor. Eyüpspor ilk Konya yenilgisinden sonra ben kaliteli bir kadrosunun olduğunu söyledim. Ardından Beşiktaş deplasmanında e, ümit var bir futbol oynayıp son dakikalarda yediği golle kaybetmişti. Alanya'dan alınan üç puanla birlikte bir e, çıkış trendine girdiğini görüyoruz Eyüpspor takımının. E, bu da Başakşehir maçında maçıyla bence ödüllendi. Yani beş veya altı puanla da çıkabilirdi bu süreçten. Fakat geriye dönüp arkaya bakmanın bir anlamı yok. Önünde neler yapacaksın, yeni neler ortaya koyacaksın, onun peşinde e, koşmak gerekir diye düşünüyorum. E, maçta tabii maçın ilk yarısı bence bir maz-, yazlık maç havasındaydı. İki takım da çok tempoyu yüksel-, yükseltmeden, birbirlerine çok faul yapmadan, e, birbirlerinin oynamasına müsaade ederek geçirilen bir ilk yarı oldu. E, çok da pozisyon olmadı maçın ilk yarısında. E, böyle devam eder mi derken ikinci yarı ilk yirmi dakika bilhassa iyi bir Başakşehir gördük. Eyüp'ün üzerine gelen, kanatları kullanan, pozisyon arayışı içerisinde orta saha oyuncularını forvetlerinin içine sokan, orada ceza alanına girme sayısını e, yükselten Başakşehir takımı bir iki de pozisyon buldu. Ama karşılarında gerçekten e, iyi bir savunma attı. Ondan da bahsetmek lazım. Robin, Claro ve Mujakic Gerçekten uyumlu bir üçlü olacak gibi duruyor ilerleyen haftalarda ve kalede Felipe'den bahsettik zaten. Eyüpspor'un bence Süper Lig'deki şu anki en önemli kozu. Tabii gelecek oyuncular da olabilir. Şu anda oynayacak, oynayan oyuncuların performansı da yükselecektir mutlaka. Kaliteli oyuncuları var. Bakıyoruz işte Kalaguris'i, Kerem'i, işte Draguş'u, yeni transferler, Serdar, bunlar Mujakic, bunlar takım kalitesini yükselten oyuncular ve bu oyuncularla Eyüpspor gene bu ligde istediği yeri sağlayacaktır. Daha yukarılara çıkacaktır. Eyüpspor bu ligin kalıcı takımlarından biri olacağını bana göre oynadığı maçlarda kurduğu kadrolarla bunu gösteriyor. İlk yirmi dakikaki etkili Başakşehir oyunundan sonra Eyüpspor yavaş yavaş rakip sahaya gitmeye başladı, pozisyonlar bulmaya başladı. Halil Akbunar'ın burada etkisi önemliydi. Kaçırdığı bir iki pozisyon var. Hatta arka direkte böyle bir golcü vuruşu yapabilseydi Eyüpspor sahadan üç puanla da ayrılabilirdi. Ama maçın bence hakkı beraberlikti. İki takım da bir puana çok üzülmemiştir. Ve Başakşehir iki puana yükseldi. Eyüpspor'da e, şu anda ligde dört puanı var. Burada teknik direktörden de bahsetmek lazım. Eyüpspor teknik direktörü. İşte biz zaman zaman lig gerçeğiyle oynanan bir futbol oynaması gerektiğini söylüyoruz. İşte puan üzerine e, bir futbol oynaması gerektiğini söylüyoruz. Daha tedbirli, daha fizik gücü yüksek oyuncuları tercih etmesini söylüyoruz ama Selçuk Hoca kendi sisteminden vazgeçmiyor. Orta ikili de bilhassa üçlü savunmanın önündeki orta ikili de iki tane teknik top taşıyan, e, oyun bilgisi yüksek e, ve rakip alana uzun top atıp oralarda koşu yapabilen oyuncuyla oynuyor. Kim bunlar? Yalçın'la Kerem. Ben dün ikisini de çok beğendim. Soğukkanlılıkları, e, top tekniklerinin yüksekliği, pas tasnifi, oyun açmaları, e, yaptığı driblingler zaman zaman, zaman Eyüpspor'a e, bir rahatlık getirdi. Şimdi Avrupa futboluna da bakıyoruz. Avrupa futbolunda da ön liberolarda, altı numaralarda takımın en teknik oyuncularını kullanmaya çalışıyorlar. Yeni değişen futbol atmosferinde o ne anlama geliyor? altı numarada kullandığın adam ne kadar teknik becerisi, saha görüşü, oyun görüşü yüksek olursa takımı rahatlatıyor. Yani mesela işte çapa deniliyor. altı numarada daha çok fizik gücü yüksek, hava hakimiyeti olan ve ikili mücadelelere giren oyuncu kullanıp tekniği de düşük olabilir tercihiyle altı numaraları kullanılıyor Dünya futbolunda şu anda. Ama yeni gelişen e, futbolda, yeni gelişen futbol atmosferinde oradaki altı numara topu tutacak, pası doğru verecek, zaman zaman risk alacak, uzun top atacak, top tekniği yüksek olacak. Belki fizikman biraz e, eksiklik gösterebilir ama onu da üçlü oynadığın zaman stoperlerin fizik gücüyle kapatabiliyorsun. Böyle bir oyunu var e, Selçuk Hoca'nın. Orada işte Kerem ve Yalçın tercihi e, belki biraz bazı maçlarda eleştirildi ama yavaş yavaş onun ben oturmaya başladığını görüyorum. Üçlü zaten üçlü savunmadaki oyuncular bu oyuna uygun oyuncular, oyun bilgileri olan oyuncular, fizik güçleri olan oyuncular. Orada çok sıkıntı gözükmüyor. Sıkıntı tabii Thiam gibi bir oyuncunun sakatlıktan dolayı oynamaması. Thiam olsaydı bugün gol şansı daha yüksek olabilirdi. Umut Bozok saçlarını kesip biraz gençleşmiş ama oyunu e, aynı düzeyde değil. Biraz Seslar'ı da eleştirebiliriz. Daha dinamik olmalı. Teknik kapasitesi yüksek bir oyuncu ama oyunun içerisinde zaman zaman ön bölgeye koşu yaptıktan sonra e, dönüşleri e, ağır oluyor, yavaş oluyor. Bu fiziksel mücadelenin yüksek olduğu oyunlarda e, takım bunu kaldırmaz. Ya bu bir takım oyunu ve beraber oynanması gereken bir oyun. O açıdan mutlaka Seslar'ın fiziksel açıdan kendini geliştirmesi ve yükselmesi gerekiyor. Tabii Serdar sakatlandı. Bir adele sakatlıkları var bu ara. İşte Thiam'ın adele sakatlığı. Geçen haftalarda Halil Akpınar aynı sakatlığı yaşadı. İşte bugün Kalaguri, Serdar. E bunlar tabii belki de yüklenmeden olan şeyler. Sezon başı yapılan yüklenmeler oyuncuların ona karşılık verememesinden kaynaklanabilir. Ama adele sakatlığı artık eskisi gibi üç hafta beş hafta süren bir sakatlık değil. İşte bir haftada böyle doğru tedaviyle, doğru antrenman bilimiyle e, geçebilecek şeyler ama adele sakatlıklarına Selçuk Hoca'nın e, mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Forvet hattında Umut Bozok'un biraz daha hareketli olması gerektiğinden bahsettik. Ve Draguş. Valla Draguş ilk yarı iyi işler yaptı aslında. Ama bir böyle laf dinlemez havası var. Hocası bizim önümüzde seyrettik maçı. Hocası bir iki kere uyardığı halde pek de oralı olmaması doğru bir şey değil. Bu takımların e, teknik direktörleri her zaman yüzde yüz etkisi olan insanlardır. Bir takım bütünlüğü sağlamak istiyorsan hocana mutlaka e, saygı sevgi göstermek zorundasın. Ve orada yaptığı bir amatörce hareket. Yani belki çok rakip de onu abarttı ama başka hakem kırmızı çıkarsa ne diyeceksin? Orada gerginliği niye yapıyorsun?
Yani gereksiz. Hatta ben devre arası hocanın sarı karttan dolayı değil, kırmızı kart e, görmesi tehlikesinden dolayı değil, hocanın söylediklerini dinlememesinden dolayı çıkarttığını düşünüyorum. Çünkü forvet oyuncusunun sarı kartı da olsa kırmızı kart görme olasılığı yüzde bir, yüzde iki olabilir. Yani çok ağır bir hareket yapmadığı müddetçe. Draguş iyi oyuncusun kardeşim. Takıma faydalı olacaksın. Dripliklerinle e, forvet hattında da merkezde de oynayabilirsin ama mutlaka teknik direktörün sözünü dinlemek zorundasın. Başakşehir takımını da çok beğenmedim açıkçası. Yani eski havaları yok. Forvet hattında eksikleri vardı. Selke ve Da Costa'nın olmaması belki de Eyüpspor'un bir avantajıydı bu maçta. Çünkü ikisi de acar oyuncu, golcü oyuncu, her an tehlike yaratabilecek oyuncular. Ama Başakşehir eski havasında değil. Sadece üçlü savunmasında bir sağlamlık var. Yani geride oynayan Bağ, Ebosele ve Opoku iyi oyuncular, sağlam oyuncular. En azından müdafaa yapmasını e, bilen oyuncular. Tabii bizde de orada Umut Bozok'la e, eşleşmeleri bence onlar için bir şans oldu. Eğer Thiam'la eşleşselerdi belki de onların fals, falsolarını daha e, net şekilde görebiliriz. Takım kötü yolda değil, iyi işler çıkartacak. E, puan dört oldu. Ama yine de bence iki orta saha oyuncusuna başka yere ihtiyacı yok. Belki bir sol beşlinin soluna ama orada da Ampen, Halil Akbunar kullanılıyor, Serdar kullanılıyor. Hocanın sisteminde bence bir orta sahada e, iki yönünü, oyunun iki yönünü oynayan bir oyuncu transferi yapılırsa ki yapılacağı söyleniyor. E, Eyüpspor e, bu kadroyla devam ederse ligde iyi işler yapacaktır. Önünde önemli bir Galatasaray maçı var. Bugünkü futbol e, belki futbol olarak Galatasaray maçında e, etkili olabilir ama fiziksel mücadele olarak bilhassa orta alanda, kanatta, e, forvet hattında e, bir eksiklik yaratabilir. Onların da e, tedavisini mutlaka Selçuk Hoca yapacaktır. Önünde on beş günlük bir süre var ve bu süre içerisinde rakip Galatasaray'ın analizini yapıp e, Eyüpspor'daki hangi oyuncuları tercih edeceğini, sakat oyuncularının durumunu da ortaya koyarak e, maç hazırlığını yapacaktır. Ama ben Eyüpspor'dan ümitliyim. Daha güzel e, günler, daha iyi oyunlar oynayacaktır diye düşünüyor ve buradan yayınımızı tamamlıyorum. İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan selamlar, sevgiler diliyorum.